Benim adım Mevlüt Türkdoğan. Eymir Köyü'nün Zağal Mezrası'nda doğdum, büyüdüm. Serbest avukatlık yapıyorum Kangal'da. Yani ben Kangal'da bürom ve evim var idi. Bir 15 yıl gibi bir süredir köyde ikamet ediyorum. Yaz aylarında 3-4 ay gelip kalıyordum. Pandemi nedeniyle bu yıl köye taşındık. Yazlı kışlı köyde ikamet ediyorum. Akrabalarımızın da çoğunluğu böyle. Birkaç tanesi köyde sürekli kalıyor. Biz burada 10-12 kadar eviz baharda geldiğimizde. Bunların Rüştü Kılıç ile Hasan Ali Kılıç dışında köyde yerleşik olan yok. En uzun oturan Ahmet Turan Türkdoğan ama o da kış aylarında gidiyor bir yerlere. Diğer akrabalarımız da tatilci olarak birkaç aylığına bahar aylarında ya geliyorlar ya burada çiftçilik yapıyorlar. Tarımla ilgili işlerini yaz aylarında yürütüyorlar. Kış aylarında eğitim vesaire nedenlerle Sivas'ta, İstanbul'da, büyük kentlerde oturuyorlar. Yani bizim köyümüz Eymir Köyü, bura mezradır, anlatmışlardır size, Zağal Mezrası. Eymir Köyümüz merkezi bir köydür. Yani çevresindeki köyleri nüfusuyla, kültürüyle de etkileyen bir köy. Ben 65 yaşındayım. 60 yıl önce falan köyümüzde 80 hane ikamet ettiği söylenir idi. O 80 hane de şimdiki gibi yani bu dar kapsamlı aile dediğimiz eşler ve çocuklardan ibaret aileler değildi. Bir bölümünde adamın birkaç tane evli çocuğu, gelini, torunları, kızları, oğulları bir arada, yani nüfusu 20'ye varan aileler vardı. Şimdi köyümüzde kış aylarında 9'a 10'a kadar düşüyor yerleşik olanlar. Yaz aylarında tatilci diyebileceğimiz şekilde geliyorlar. Ve hatta demin söylediğim gibi yani çiftçilikle uğraşan, geliri çiftçilik olan yaz aylarında gelip sezon içerisinde çiftçilik yapan, hasadını tamamladıktan sonra sonbahar aylarında İstanbul'a gidenler var. Köy halkının, köy nüfusunun çok büyük çoğunluğu büyük şehirlerde. Bunun da büyük şehirlerde olanların da zaten %90'ı İstanbul'da, 95'i İstanbul'da ikamet ediyor. İstanbul'da iyi bilmiyorum ama herhalde 2000 nüfusumuz vardır.
Daha fazla.
Daha fazla değil mi? Yani Hasan Hayri arkadaş da muhtarlık yaptı. O daha iyi bilir. Şimdi köydeki yaşantı geçmişteki ne göre belki kolaylaştı biraz. Köyler eskisi kadar mahrumiyet bölgesi değil. Ulaşım sorunu vardı, elektrik yoktu, kapalı şebeke su yoktu. Yani kullanma suyunun ırmaktan alındığı oluyordu vesaire. Şimdi o açıdan köylerde bir sürü imkana sahip. İşte ulaşımı var, internetten yararlanabiliyor, elektrik var vesaire. Ama bu bilimsel gelişmeler köydeki yaşamı kolaylaştırmış olmasına rağmen köyün sıkıntıları büyük ölçüde devam ediyor. Tarım olayını, tarımdaki üretimi bir sisteme oturtamadı devletimiz. Destek de veriyor. Sağ olsunlar. Devleti yönetenler destek de veriyorlar. Doğrudan gelir desteği falan ama yani bu tarımsal kesimde köyde üretimi cazip kılabilecek boyutlara gelemedi, yetmedi işin doğrusu. Yani son tahlilde özetleyecek olursak insanlar doğdukları yerde eğer doyarlarsa memleketlerini terk etmiyorlar. Yani bizim insanımız tatil yapmaya gitmedi oraya. Bizim köyümüzün diğer köylerden gerçekten farklı bir yanı vardı. Yani önder bir yanı vardı köyün. Ne vardı? Benim çocukluğumda Kangal halkının neredeyse tamamı patates yalnızca Eymir'de üretilebilir zannediyordu. Geliyordu komşu köylerden insandan, Kangal'dan insanlar kışlık yiyecek ihtiyaçlarını, ulaşım da bu kadar kolay değildi. Yani tarımsal ürünlerin dışarıdaki illerden gelmesi, ulaşması böyle kolay değildi. İnsanlar geliyorlardı, patates ihtiyaçlarını köyden karşılıyorlardı. Mesela bizim köyümüzün salatalığının benden önce ünlü olduğu söyleniyor. Sonra yıllar geçti, aradan başka köylerde de üretildi. Eymir'den daha fazla verim alan insanlar oldu. Çok büyük çapta patates üretimi, sebze üretimi yapanlar oldu. Yani ben bunu bizim köylülerimizin, büyüklerimizin geldikleri yerlerden buraya edindikleri bir alışkanlık, bir kültür olduğunu düşünüyorum.
Tabii bir dayanışma vardı, sevgi saygı vardı ama herkes gibi bizde de çelişkiler, çatışmalar da vardı, kavgalar da vardı. Öyle süt liman değildi ortalık yani. Biz başkalarına göre çok iyi <laughs> geçiniyor değildik. İşin bu yanı da var. Mesela halı dokuma konusunda becerisi vardı insanların. Benim aklım yettiğimde mesela birkaç tane arıcılık, fenli arıcılık yapan insan vardı. Şimdi bizim köyümüzde akrabalarımızın, yeğenlerimizin hepsi yapıyor. Bu gördüğünüz insanların hepsi arıcılığı yapıyor. Ama 3 tane, 4 tane fenli arıcılık yapan adam vardı. İkisi bu köydeydi. <laughs> Biri babam olmak üzere gibi. Bizim sülalemiz geçmişte, büyüklerimiz Erzincan Refahiye'den gelmişler, yerleşmişler buraya. Yani ana dilimiz Kürtçe benim bildiğim kadarıyla. Daha önceki yüzyıllarda eğer Türkçeydiyse bilmiyorum. Onun derdine düşmüyoruz. Kimin Türk olduğunu, Kürt olduğunu derdine düşmüyoruz. Ama bildiğimiz bu. Yani kültürü ve kökeni soruyorsunuz, onun için söylüyorum. Alevi inançlılar. Kendileri bir de dışarıdan gelince burada sıkıntı yaşıyorlar. Yani Türk halkı göçebe bir halk. Türkiye'nin neresine gitseniz insanlar aslında büyüklerimiz Akçadağ'dan gelmişti, yok Erzurum'dan gelmişti, yok Karadeniz'den bilmem nereye yerleşmişlerdi diyorlar. Özellikle Doğu insanı çok fazla yer değiştirmiş. Bizimkiler de buraya gelince burada yerleşik olanlarla ister istemez çatışmaları olmuş vesaire olmuş. En belirgin bir çatışma burada. Yani bizimkilerin gelişi yaklaşık 200 yıl gibi bir süredir. Yani Cumhuriyet'ten önce tabii yöremizin de büyükleri olmuş. Yani ağa diye anılıyor kendi içinde. Yoksa öyle feodal ağa denebilecek birkaç köy olan adam falan filan da yok. Yani bütün akrabalar var. Keleş Ağa ve Hasan Ağa diye iki kardeşin geldiği söyleniyor. Keleş Ağa bizim aşiretimizin, yalnızca köyümüzün değil, Şadılı aşiretinin, ki Eymir'in çevresinde 7 köy var. Dediğim gibi Eymir merkezi köydür. Şadılı aşiretinin reisi olarak biliniyor. Keleş Ağa'nın ölümünden sonra öne çıkan isim Keleş Ağa'nın yeğeni Karaylo'dur. Karaylo'nun döneminde Mihrali Bey ile bir çatışma var. Ailemizle Mihrali Bey'in çatışması var. Mihrali Bey Karapapak Bey'idir ve Hamidiye Alayı komutanıdır. Abdülhamit tarafından görevlendirilmiş, ödüllendirilmiş. Burada işte Konak diye bir köyü var. O çevrede Ulaş, Kangal civarında bir 20-30 kadar belki daha fazla köy verilmiş kendilerine, kendi oymağına.
Yani 400 küsür kişiyle 500'e yakın silahlı askeriyle Yemen'e gitmiş. Kendisi de dahil olmak üzere büyük çoğunluğu orada kalmış. Orada şehit olmuşlar. Bir 30-40 kişi dönmüş. Bu Mehrali Bey'in adamları bizim Karayolo'nun büyük dedemiz. Kardeşini öldürüyorlar. Bir köydeki sıradan bir çatışmada, olayda kan davası oluşuyor aralarında. Sürekli çatışıyorlar. Yani böyle 500 tane, 400 tane silahlı adamı olan adama Karayolo'nun nasıl teslim olmayıp direnebildiği hayretle anılır hep. Çünkü kendisinin kimsesi yok ki, 4-5 tane kardeşi var. İşte birkaç tane yeğeni, akrabası falan filan var. 5-10 kişidirler nihayet. Büyük çatışmalar yaşanıyor aralarında ama bizim bir başka temel övüncümüz var. Mihrali Bey burada terör estiriyor, herkesi rahatsız ediyor diye yörenin beyleri, yani memleketi feodal beyler yönetiyor o zaman. Mihrali Bey'i şikayet ediyorlar. Mihrali Bey güya Yemen isyanını bastırma adı altında sürgün ediliyor aslında. Mihrali Bey de bunu tahmin ediyor. Silah çekerek belgeleri Sivas valisinden aldığında hayretle bir şey görüyor. Karayolu dışında bütün beyler Mihrali'nin kahrının çekileceği kalmadı. Şevketlim, devletlim bizi bundan kurtarın diye saraya, padişaha, valiliğe mektuplar yağdırırken soruşturmayı yapanlar Karayolu'ya sorduğunda ben o adamın mertliğinden başka bir şeyini görmedim cevabını alıyorlar. Ve o olaydan sonra da kendisi de pişmanlık duyuyor bu nedenle.
Aşağı gelir vur dizi, aç kurdun ağzında bir körpe kuzu, bir körpe kuzu.
Kendi oğluna vasiyette bulunuyor. Sülalesiyle bizim sülalemiz arasında büyük dostluk var. Kirvelikler var. İşte bir köy kültürü, aşiret kültürü.
Mevla'yı seversen ağlatma bizi, meleme
Başkaca da bir özellik yok işte. Benim bildiğim. Vallahi Eymir'i anlatan bir türkümüz yok bildiğim.
vaz gel.
Şimdi bizde şey vardı, bizde
Mevla'yı seversen ağlatma bizi, meleme koyulum vaz gel kuzu.
sazcılar, türkü besteleyenler falan oldu, sanatçılar oldu, yetişti. Benim amcamın oğlu vardı sazı bana öğreten İsmail Baki Türkdoğan. Onun da besteleri vardı. Şimdi onun oğlu var İlke Türkdoğan. Yani o profesyonel sanatçı, Antalya Belediyesi'nde hem iş yapıyor hem televizyonlarda falan program da yapıyor. Benim böyle beste hünerim falan yok. Sazı da amatör çalarım ama sıradan türküler söylerim. Köyümüze yönelik de bildiğim bir şey yok açıkçası, samimiyetle söylemek gerekirse.
Koyun sen kuzunu kuzulamadın mı? Koyun sen kuzunu kuzulamadın mı? Sağında solunda gizlemedin mi? Gizlemedin mi? Aç kurt gelir deyi gözlemedin mi? Meleme koyunum vaz gel kuzunda. Aç kurt gelir diye gözlemedin mi? Meleme koyunum vaz gel kuzunda.
Ben Eymir Köyü sakinlerinde Ahmet Turan Türkdoğan. Burada yaşıyoruz. Yaklaşık 25-30 yıl kadar önce İstanbul'daydık. İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nden emekli oldum. Esenler bölgesinde çok oturdum. Burayı çok iyi tanırım, Esenler'i. Köyümüzün geneli ilk gidiş Esenler'dir. Mevlüt abi zaten köyümüzün hakkında ve buradaki olanları o kadar güzel anlattı ki bize çok şükür bir şey bırakmadı. Yalnızca bir şey ilave etmek isterim. Gurbetteki tüm gençlere mutlaka köylerine tatile gelsinler. Niye gençlere sesleniyorum? Yaşlılar zaten her türlü gelmesini biliyorlar, özlüyorlar, geliyorlar ama gençler de kopmasın. Köyüne tatile gelsinler en azından. Köydeki insanlarla diyalogları olsun. İsteğimiz bu. Eymir Köyü olarak da Esenler Belediyesi'ne de başarılar diliyoruz. İyi çalışmalarını da duyuyoruz, işitiyoruz. Çalışmalarında da büyük başarılar diliyoruz.
Bu nasıl düzendir beyler? Oy bizde yara bizde. Herkes bildiğini eyler. Oy bizde yara bizde. Herkes bildiğini eyler. Oy bizde yara bizde. Oy bizde yara bizde. Oy bizde yara bizde. Derdimize çare bizde, bu dertlere çare bizde.
Rüştü Türkdoğan, buralıyım. 1945 doğumluyum. 20 yıl bu köyde öğretmenlik yaptım. Emekli oldum.
Şimdi de köyde yaşıyorum. Bu köyde öğretmenlik yaptım. 20 yıl burada yaptım. 27,5 yıl emeğim var. 27,5'un 20 yılını burada yaptım. Bizim köy 200 yıl önce Erzincan'da, hatta Bingöl'ün Kıhnu'dan Erzincan'a gelmişler. Erzincan'da da Sivas'a gelmişler. Sivas'ın Divri'nin bir köyünde oturmuşlar. Yağbasan köyünde oturmuşlar. Ondan sonra da gelmişler buraya şenlendirmişler. İki kardeş. Biri Keleş Ağa, diğeri de Hasan Ağa diye iki kardeş gelmişler buraya şenlendirmişler. Aşağı yukarı bu köyün halkı hep akrabadır. %80'i, %90'ı akrabadır. Eski adetler devam etmektedir. Cenazelere çok önem verilir burada. Cenaze olduktan sonra taziye yapılır. Bizim bu köyde ve çevrenin başka köylerinde yemek verilir. Cenazeden sonra yemek verilir. <clears throat> Ondan sonra 40 gün cenaze 40 gün geçtikten sonra 40 yeme diye bir yemek verilir. Ve bu bütün çevre köylere de hatta ilçemize de intikal etmiştir bu durum. Düğünlerimiz çok güzel yapılır. Bütün çevre köyleri, dost, ahbap çağrılır. Güzel 3 gün, en az 3 gün bir şenlik yapılır. O bakımda düğün de çok iyidir. Hep birbirini severler, sayarlar, küsülü, dargın kimse olmaz. Olursa kendi kendine barıştırılır. Gurbetçilere şunu söylemek isteriz. İşte köyümüzü ihmal etmesinler. Köyümüzün yatırımlarına biraz fayda sağlasınlar. Mesela şuraya 20 senede bir piknik yaptık. Piknik yaptık. Daha önce piknik değildi. Burası sadece bir kırdı. Toprak erozyona uğruyordu. Sel falan baskınları oluyordu. İşte biz bu ağaç, bu köyün siz çektiğiniz şekilde, kamera aldığınız şekilde 7 kilometre mesafede ağaç diktik. Ağaç devam ediyor. Bir ormanlık var. Ve bu ormanlıklar köye ait oluyor. Köyün tüzel malı olarak tapuya geçirdik. Şimdi bunlar daha önce bunda 10-15 yıl önce sattık. Bu sattığımız ağaçların parasıyla köyün kanalizasyonu, su şebekesini, mezranın bazı ihtiyaçlarını falan her türlü ihtiyaçları o şekilde gördük. Şimdi yakında yine bu ağaçlar satılacak. Yine köyün ihtiyaçlarını karşılayacak. Esenler Belediyesi de bu bize belgesel çektirdiği için, sizlerin geldiğiniz için size çok teşekkür ederim. Belediyemize çok saygı sevgiyle sunuyoruz.
İsmim Güngör Keleş. 53 yaşındayım. Bundan 6 ay önce şu an mevcut olan derneğin dernek başkanıydım. Şu anda da yönetim kurulu üyesiyim. Derneğimiz 1987 yılında kuruldu.
İşte o kuruluş amacı yani buradan köyden gurbete gittik. Gurbetteki insanları bir araya getirmek, işte buradaki kültürümüzü orada yaşatmak, dayanışmayı güçlendirmek, kültürel, sosyal faaliyetler gerçekleştirmek, saz kursu. Zaman zaman bunları yaptık. Zaman zaman bunlardan daha yapamadıklarımız da oldu. Zaten ben yönetimi aldığımdan sonra bir pandemi süreci yaşadık. Pek de randımanlı bir sosyal aktivitede bulunamadık. Bundan sonra çalışmalarımız devam eder. İşte bizim bir federasyonumuz var. Derneğin bağlı olduğu Kangal Dernekler Federasyonu var. Onunla birlikte eğitime katkı, konserler, şunlar bunlar, faaliyetler oldukça katılıyoruz. Derneğimiz köyümüz için hatırladığım kadarıyla mezarlığın etrafını çevirme işini yaptı. İşte burası mesire alanına çevrilirken o zaman yine yönetim kurulundaydım. Buraya bir katkı sunduk. Yani hem maddi olarak hem de manevi olarak, yani bir köylerde bir işler yapılırken yani maddiyattan çok maddi katkının, manevi katkının önemi daha ön plana çıkıyor. Burada da işte dernek biraz da öne çıktığı zaman bir şeyler daha şekilleniyor yani. Esenler bölgesinde, Birlik Mahallesi'nde dernek merkezimiz. Yani Esenler'de de bizim de nüfusun büyük bir kısmı Esenler'de. Yani şu an 2000'in 3000 üzerinde nüfusumuz Esenler'de yaşamaktadır.
İsmim Haydar, buralıyım. Haydar Güner. Kendim emekliyim. Bakırköy Belediyesi'nde, Esenler Belediyesi'nde emekliyim. Köyümü seviyorum. Biz burayı Marmaris, Kuşadası olarak görüyoruz. Köyümüzü seviyoruz. Köylülerimiz hep burada yanımızda. Her yaz olduğu zaman 15 gün, 20 gün, bir ay köyümüze gelip köyümüze piknik yapıyoruz. Vallahi özlemini çekiyoruz köyümüzün. Yani ne de olsa yazın mutlaka bir 15 gün, 20 gün tatil yapmaya geliyoruz. Bak mesela torunlarımı getirdim bu yaz. İlk defa geliyorlar köyde ve köyde sevdiler. Tabii ki köylerimizin gelmesini tabii ki isteriz. Zaten geliyorlar da her yaz mutlaka köyümüzü ziyarete geliyorlardır.
Denizler tükenmez, damlalar çağlar.
15 gün, 20 gün, bir ay tatil içinde olsa geliyorlardır. Ve gelmelerini de bekleriz tabii köylülerimizi.
Ahırda gene gamlı gamlısın, gamlı gamlı, gamlı gamlı, gamlı gamlı gamlı. Ahırda niye gamlı gamlısın, kardeş gamlısın, yoldaş gamlısın.